İrfan Can Kahveci bence kariyer maçlarından birini oynadı.
Bir tık daha ileri gideyim mi?
Evet.
Dün akşam 50'ye yakın kulüp buraya scout göndermiş bu maça. Arsenal işte Ferdi'yi izlemeye geldi şeklinde haberler de var. Bence o scoutların çoğu hani Ferdi'yi izlemek için, belki Szymański'yi izlemek için gelmiş olma ihtimalleri daha yüksektir. Ama Fenerbahçe'de bir 17 numaralı bir futbolcu var. Daha henüz 30 yaşında bile değil. Bu adam demişlerdir ya.
Kim? Kesin demişlerdir. Maçın tamamında her şeyiyle oyunun içinde olan bir oyuncudan bahsediyorsunuz. Gol atıyor.
Ve seni ileride tutuyor.
Belki de bu sezonun en yüksek seviyede savunmasına destek veriyor. İrfan Can Kahveci'ni çıkarttıktan sonra Cengiz'i oraya aldın ve oyun bitti.
Stres yaptık diyor İsmail Hoca.
Kim yaptı? Oyuncular mı yaptı? Kenarda hoca mı yaptı?
Sence? Ben sana soruyorum.
Kenarda hoca yaptı, açık ara yani.
Szymański'ye kramp girdi. Bekanus'la kasığında problem vardı. Zorunlu değişiklikler yaptık. Fred uzun dönem sakattı. En iyi penaltıcılarımız kaybetti. Fred'i korumak için çıkardım. Bir teknik adam böyle bir maçtan sonra benim hatam, ben yaptım ve eğlendik, özür diliyorum mu demeli? Oyuncularım stres yaptı, ikinci golü bulamadık mı demeli?
Biz çok alıştık, hata bende kabul ediyorum diyen teknik direktörleri çok gördük. Bu maçın sonrasında söylenmesi gereken bence sözlerden bir tanesi buydu İsmail Hoca'nın. Bunu söyledikten sonra gerekçelerini açıklayabilirdi.
İsmail Kartal Fred'i korumak için oyundan aldım diyor. Sivasspor maçını düşündüğü için Fred'i oyuna aldı düşüncesi sana çok uç geliyor mu?
Gelir tabii ki. Fred'i neden koruyorsun? Neden koruyorsun? Sakatlanmaktan mı koruyorsun? İfadenizi de doğru yapın ki kamuoyu anlasın. Dese ki Fred sınırdaydı. İrfan Can kart sınırındaydı.
Skor avantajını alsan, turu atlasan orada ben de seninle aynı noktadayım.
Bravo. Bravo. Bu kadar basit. Sivas maçı için eğer zaten siz Fred'i kenara almış iseniz, öyle sizin kafanızda hedeflerinizden bir tanesi kupayı almak istiyoruz değil. Bence bu göstermelik hayal.
Sarı lacivertliler, dün gece 120 dakikalık oyunda penaltılarda konferans kupasına veda ederken, tura inanan tribündeki 50 bin taraftar ile ekran başındaki milyonlar şoktaydı. Olympiakos kesinlikle katı bir savunma yapmıyor, kazandığı toplarda hücumu düşünüyordu. Fenerbahçe'ye ofansif açıdan elverişli bir ortam vardı. Bunun yanı sıra, takımın kontrollü oynaması, savunma güvencesini ihmal etmeyişi önemli bir artıydı. Ancak madalyonun öbür yüzü ise olumsuzdu. Çünkü ofansif girişimlerde üretkenlik sağlanamıyordu. Zaman zaman baskı kuruldu, denenen yüksek ortalara ve kazanılan duran toplara, kafayı hep Yunan ekibinin oyuncuları vurdular. Teknik direktör İsmail Kartal'ın, Batshuayi Dzeko değişikliği o dakikalarda gerekmiyordu. Fenerbahçe'nin gol arayışları net pozisyona dönüşmezken, Olympiakos tek pozisyonunu 80. dakikada buldu. Livakovic takımını çok iyi bir kurtarışla oyunda tuttu. Uzatma bölümünde de bir önemli kurtarış daha yaptı. Penaltılarda da iki kurtarışla gecenin kahramanı olmaya tam bir adaydı, ancak arkadaşları atışlarda başarısız oldular.
Olympiakos'un 21 yaşındaki kalecisi de, takımı adına kahraman oldu. Fenerbahçe'de, dün gece yine, geri dörtlü ve İsmail en ağır yükü çeken oyunculardı. Ben, kaçan yarı final için yazık oldu kelimesini kullanmayacağım, eğer erken gol ile skoru dengeliyorsan, müthiş taraftar desteği ile de, Yunan Ligi'nin dördüncüsüne, ikinci golü atamıyorsan başka söze gerek yok. Kanarya'da, İsmail Kartal oyuna ilk hamlesini, 74. dakikada Edin Dzeko'nun yerine, Michy Batshuayi'yi alarak yaptı. Dzeko'nun kenara gelirken mutsuz olduğu gözlemlendi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın, ilk 11'de başlattığı Fred, karşılaşmanın 86. dakikasında, değişiklik tabelasında numarasını görünce çok şaşırdı. Brezilyalı futbolcunun, mutsuz bir şekilde kenara geldiği gözlemlenirken, kenara geldikten sonra da, İsmail Hoca ile bir görüşme gerçekleştirdi. Fred'in yerine kalan sürede, Miha Zajc forma giydi. Dün akşam karşılaşma aslında, tam bir şölen olarak başladı. İsmail Hoca, sahaya ideal kadroyu dizmişti. Tribünler muhteşem, umutlar zirvedeydi. Ama Fenerbahçe oyundan düşüp, müthiş hamlelerle daha da dibe vurunca, tur uzatmalara, oradan penaltılara kaldı. Livakovic mi kurtaracaktı takımı, yoksa, ayağına top değmeden penaltı kullanan Bonucci mi? Sorumlu kim? Fred ve İrfan'ı çıkarıp, Zajc'ı, Krunic'i sokan ve Fred de dahil herkesi hayretler içinde bırakan teknik direktör ilk sırada. Aslında teknik adam İsmail Kartal'ın kafasının Süper Lig'de olduğu belli oldu. Neden mi? Ne oyun planı, ne oyuncu hamleleri, yarı finali istiyor gibi gelmedi de, ondan. Siz ne dersiniz? UEFA Konferans Ligi çeyrek final maçı öncesi, Yunan basınından da çarpıcı açıklamalar geldi. Haberde, Olympiakos'un hafta sonunda oynaması planlanan maçın ertelenmesinin, rövanş öncesi avantaj oluşturduğu belirtilirken, ilk maçtaki hatalarını tekrarlaması halinde yarı finale yükselemeyeceği vurgulanarak, eğer Olympiakos Fenerbahçe'yi elemek istiyorsa, İstanbul'da, geçen perşembe günü Pire'de olduğundan daha iyi oynamak zorunda. Aynı performans ve hepsinden önemlisi aynı hatalarla Konferans Ligi'nde yarı finale çıkma şansları yok. Olympiakoslu futbolcular, Türklere karşı ilk maçta çok çalıştılar. Ancak neredeyse yarısının, ihtiyaç duyulan performans seviyesine ulaşamadıkları ve her şeyden önce, neredeyse hepsinin, rövanşta tekrarlanmaması gereken, çok ciddi hatalar yaptığı da bir gerçek. Özellikle defansif orta saha oyuncusu Santiago Hezze'nin performansı, göstermesi gerekenin çok uzağındaydı. Bu maçta gerçekleştirdiği toplam 45 aksiyonda, başarı oranı %28 oldu. Bunlar onun Olympiakos maçlarındaki en kötü sayılarıydı. Yunan ekibi, açık futbol sergileyen ve atak oynayan bir takım ve bu da hücumda top kaybolduğunda kaçınılmaz olarak kontra atakta savunmasız kalacakları anlamına geliyor. Topun kontrolünün kaybedilmesi, Fenerbahçe'nin işine geliyor ve bu da tam olarak bekledikleri bir şey. Teknik açıdan agresif, son derece yetenekli oyuncularıyla kontratağa geçmek, bu açıdan bir avantaj oluşturuyor denildi.
Teknik direktör İsmail Kartal'ın, Olympiakos karşısına Fenerbahçe'yi, Livakovic, Ferdi, Çağlar, Becao, Osayi, İsmail, Fred, İrfan Can, Szymanski, Tadic ve Dzeko'dan oluşan ideal kadrosuyla çıkarması bekleniyor. UEFA Konferans Ligi ve Süper Lig'de şampiyonluk kovalayan Sarı Lacivertlilerde, bu sezon gösterdiği performansla parmak ısırtan milli yıldız Ferdi Kadıoğlu için, İngiliz devinin kararını verdiği öğrenildi. Başarılı futbolcu için istenen bonservis bedeli de ortaya çıktı. Avrupa'dan çok sayıda talibi bulunan 24 yaşındaki sol bek için, Premier Lig devi Arsenal teklif hazırlığında. Teknik direktör Mikel Arteta yönetimindeki Arsenal, Ferdi için sezon sonunda resmi transfer teklifi yapma kararı aldı. İngiliz basınında, Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu'nu, 25 milyon euronun altında bir bonservis bedeline bırakmaya niyetinin olmadığı aktarıldı. 24 yaşındaki yıldız sol bek, bu sezon sarı lacivertli forma ile 44 müsabakada görev yaparken, 3 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. Milli sol bekin güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. 15 maçta ay yıldızlı formayı giyen Ferdi, bir de gol attı. Sarı lacivertli takımının mücadele ettiği UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde çeyrek final rövanş maçları 18 Nisan Perşembe günü oynanacak. Yarı final karşılaşmaları ise 2 ve 9 Mayıs'ta yapılacak. Kupanın sahibi, 29 Mayıs'ta Yunanistan'ın başkenti Atina'daki Ayasofya Stadında yapılacak final maçıyla belli olacak. Öte yandan UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final rövanş maçları öncesi şampiyonluk oranlarında değişime gidildi. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki şampiyonluk oranı 6.2'den 9.8'e çıktı.